Dikil dikil dikil.
Daha yetişmedi ki. Var mı gelen?
Gelen görmüyorum şu an ama. Bizden önce inmişler de olabilir.
Görünce aşık oldum. O güzel gözler. Bu ne abi ya? S on iki, S on iki. Kimse yok. Aha binada lan. Vallahi binada bir kişi var. Binada iki kişi var. Herhalde.
Geliyorum kardeş.
Ama ben şu kırmızı tarafa gitmem lazım. Adam burada mavi evde. Gel gel.
Dur geldim.
Üst katta.
Geliyorum lan bekle. Bekle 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 geldim bekle.
Geldin mi?
Dur. Nerede? Aa arkanda arkanda.
O değil lan.
Buradan atladı lan birisi.
Bayıldı. Tam buymuş.
Aa bu işte.
Tamam tamam. Binadaki pezevenk bu işte. M dördü alacaksın mı? Halim mi?
Al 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 sen al. M yedi yüz altmış iki var.
Yukarıda bir kişi daha var gel.
Kırmızıda mı?
Aha! Kulübede kulübede kulübede. Kulübede kulübede. Wow. Çık dışarı dışarı çık. Dışarı çık.
Lan!
Tamam. <laughs> Tamam temiz.
M dört falan var mı?
Yok M dört yok. Ben burada birini daha öldürmüştüm. Benim lootumu çalmışlarmış şerefsizler.
He, buraya girmişler ama.
Geli.
Lan ben burada birini daha bayılttım. Ha geri kaldırmışlar. Ha ikisi bot değilmiş. Ha yavşaklar vay.
Bu, bot değil lan.
Ben burada iki kişi bayılttım. Demek ki o pezevengin biri bot değilmiş. Adammış. Haydi gidelim hadi. Şurada jip var. Bir tane de enerji döneyim. Uzun şarjörüm var. Fazla vereyim mi? dokuz milim. Lazım mı?
Ver ver.
Ha dokuz milim attım.
Do- dokuz milim lazım değil bana.
Attım bana lazım değil, bana attım yere. Aşağıda aşağıda. Aşağıda iki kişi var.
Nerede?
De arabanın orada, yürü yürü. Gel gel ben de gel. Takip et.
Ön, ön arabanın orada mı?
Yo yo boş araba yani, gitmeyen arabanın orada. Sıkıştırdık yani daha yeni birini orada.
Ha tamam. Tamam tamam. Önümüz önde bir yerden sesi geliyor mu?
Bayılttım birini. Biri daha var. Oğlum şu yere yatma işinden vazgeçin ya. Allah Allah. Adam gibi al şunu lootla. Ötekini de lootla. Var mı bunda M dört bakayım bir. Sıkar var. Sana beş elli altı atıyorum buraya. yüz kırk tane attım daha yere.
O, o zaman ben de yedi altmış ikileri attım yere. Al.
Yo ben M dört kullanıyorum.
Dur bir dakika.
Sana beş elli. Sende kaç tane beş elli altı var şu an?
He?
Kaç beş elli altı var?
Bende mi? üç yüz.
At yetmiş tane. üç yüz tane var. yetmiş tane at.
Al kardeş.
Şunu alayım. Şu A K M'yi alayım o zaman. At şunu yere.
Ben atıyorum.
Bunların benim uzatmalı şarjörü vardı. Ver şunu. At şunu. At şunu. Tamam. Haydi gidelim. A K M'yi üç x yaptım. Sprey atayım onunla. Götüne kadar gelmişim.
Enerji var mı hiç?
Enerji var, atıyorum arabanın altına, gel al. Attım üç tane attım. Üçünü de al.
Aradan gördüm zaten. Sıkıyordum, sen bitirdin direkt. Fişek vardı bak bu tarafta. Peki sol tarafta.
Sende fişek yok değil mi bu el?
Yok yok gol yok.
Temiz temiz girmişler. Önümüzdeki arabayla basak.
Dur dur dur. Burası.
Sen yürü adamların üstüne. Ezeceğim onları. Burada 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 burada. Gel gel. Lan neden kalak adam var ya?
Adamlar orada.
Gel gel böyle gel.
Baba. Lan.
Dur duvara arkasına geldim. Öldüm öldüm. Gel kaldır gel. Geldi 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 bırak bırak. Bırak geldi bırak. Gel geri gel. Duvarın arkasına gel. Bir adam daha var orada. Tut şimdi. Al onu da. Helal lan sana. Öteki dropta bir adam, bir dropta bir adam vardı ilk gittiğimizde.
Aynen aynen aynen. Dur. <laughs> Sıçtık ağızlarına.
He, ben diğerini öldüm de o dropta adam olduğunu düşündüm. Demek ki drop yeni düşmüş buraya.
Lan pardon pardon.
Kal kaldırdım oğlum ya.
Kaldırabildim mi?
Enerji basıyorum.
Of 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 of.
Var mı uzun namlu?
A V M A U K var lan adamda.
Oo, Groza var. Groza'ya geçiyorum.
Lan geliyor.
Tamam. Hadi gidelim. Arabaya gel.
yedi tane şeyim var. Dur.
Şu droplara. Tepeye doğru çıkıyorum gel.
Şurada araba var.
Gördüm gördüm.
Enemies ahead!
Kaç kilo aldın?
altı.
altı yedi de bende var. on üç.
Kasıyor.
Aha. Aha.
Önümüzdeler ya.
Aşağıdalar.
Köprüdeler.
Köprüde mi aşağıda mı?
Burada o zaman.
Aha önümde önümde.
Ne?
Düşman görüldü.
Ağacın arkasında.
Göster o kafayı.
Aha.
<laughs>
Lan. Burayı iyi burayı iyi. Tutalım burayı. Da ona bir bakayım mı acaba uzun namlu var mıdır ya? Bir gel hele beraber gidelim hele.
Al al. Bak bak.
Gel sen de gel.
Dur kardeş, geldim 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 geldim. elli metre var.
Oo. A M varmış lan adamda.
Harbi mi?
Vallahi. Dur mermiyi alamadım.
Yelek üç mü? Ben onun yeleğine vurmadım. Lan mermini aldım biraz. Atarım ben.
At. Bende beş tane mermi var çünkü.
Bekle. Bırak.
Tamam yeter. Drop attı önümüze.
Gördüm. Köprüyü kesmeye çalışıyorum da. Tam ortadayız ha.
Ha önümüzde. Gitti. üç kişi kaldı.
Neredeydi lan?
Ha burada. Burada önümüzde.
Düşman görüldü.
Koşuyordu.
Vay piç vay.
Köprüde adam var mıdır acaba ya?
Altın. Altın altı var lan, kar var. Bir yerden birisi mi sıktı?
Ben bilmiyorum.
Altın altı var onda.
Gerek yok, var bende ya altı. Şöyle ön tarafa doğru gidelim hele gel.
Dur enerji basak. Adrenalin basak. Adam. Adam adam.
Yatıyormuş. Bu koşuyor muydu la bize doğru?
Koşuyordu.
Bot o zaman.
Olabilir. Da oyun sonu bot kalıyor mu ki?
Belli olur mu?
Bilmiyorum ki. İki kişi kaldı. Ön tarafa doğru gidiyorum. Gel evlere bakacağım. Çatıda mavi evde.
Dur geldim geldim geldim.
Bayılttım birini. Ali Cingöz.
Dur la bekle.
İkisi de mavi evde. Alan dışında. Bir daha bayılttım. Lan! Ya ama böyle olmaz.